Hemen. Evet, evet. Ee, hoş geldiniz.
İyi akşamlar Okan Bey.
Senin hanım nerede?
Hanımı yatırdım.
Yatırdım.
Niye?
Erken yatırdım çünkü kadın sınava girecek.
Nasıl ya?
Sınava girecek. E, S, S.
Ne?
E, S, S'ye girecek.
O ne ya?
E, S. Öğrenciyi seçme sınavı.
Güzel.
Var ya.
Öğrenci seçme sınavı. Şimdi Okan Bey lütfen klakson çalmayın.
Klakson.
Niye?
Klakson çalmayın. Çünkü öğrencilerin aklı karışıyor.
Klakson çalmamak o, herkese mesaj filan geliyor. O belediye öyle bir tedbir aldı canım.
Şimdi
Yarın o üniversite sınavında, şimdi klakson çalınabilir. Tamam, gelme oraya doğru.
hayır, daha şimdiden klakson çalmayalım.
Ya nerede klakson çalacağız? Evde mi klakson çalacağız?
Klakson, sen klakson çalmayacaksın. Klakson çalamazsın sen. Klakson çalamazsın sen.
Çok
Tamam tamam.
Şimdi bak belediye,
Niye çalmayacağız klakson? Şu ayağını indir ya, ayağını.
bak bak şimdi bu konuyu daha tartışmayalım. Belediye her yere eşek kadar tabela koydu. Klakson çalma. Öğrencinin kafası karışır.
Tamam.
Peki klakson yüzünden bir milyon kişi kazanamıyor üniversiteyi her sene.
Klaksonla mı ilgili o?
Evet ve de ocağın altını açık unutmakla.
Ne oldu?
Neyse e, aklım karıştı. Şimdi klakson olayı nereden geliyor? Klakson aslında Clarkson, yani Clark'ın oğlu. İrlanda'da bin gülüyorsunuz, gülüyorsunuz ama doğru bu.
Üniversite sınavına gel.
Bir dakika, Clark'ın oğlu deli.
Ne?
Clark'ın oğlu Clarkson deli. Hep böyle hareketleri var. Korna, korna çalmak istiyor. Bir gün ördeğe basıyor. Üstüne ördek ses çıkartıyor. Çok seviyor bu sesi. Konu gerçekten absürt. Neyse. Şimdi şuna gelelim. Biz sınava girmeye karar verdik.
Nasıl ya?
Kayran Kerim, Kerim ve de gerizekalı Özgecan.
Bu kazanamaz şimdiden söyleyeyim ha.
Evet. Rakibine vurmayacaksın.
Sınava niye giriyorsunuz ya?
Rakibine vurmayacaksın. Yapmayacağım bunu şimdi.
Ya sınava niye giriliyor?
He, şimdi niye giriliyor sınava? Niye girilmesin?
Evet, bu da bir fikir he.
Bu da bir mantık Aristoteles'te.
He.
Şimdi Okan Bey, bir kere üniversite ballı bir olay. Neden? Çünkü girmesi kolay mı? Hayır. Orada insanlar haraç alıyorlar. Haraç.
Haraç almıyorlar, harç yatırıyor, harç, onu yanlış anlamış.
Hayır, o harç, o inşaatta oluyor o.
Hayır, hayır sen girince harç.
Yanlış. Hayır bak, ben kaç yıl inşaatta çalıştım. Harç, o kökü temel için o.
Üniversitede ne yapılıyor?
O harç o.
Ünivers-
Üniversitede haraç alıyorlarmış.
Hayır, üniversite haraç alıyor.
Evet, onu diyorum.
E onun seninle ne ilgisi var? Haracı üniversite alıyor.
Hayır, olur mu? Haracı bunlar alacak. Plan yaptık. Plan. Plan yaptık. Dedik ki banka soymak mı daha kolay? Üniversiteye kazanabilirse bu gerizekalılar haraç alarak zengin olmak mı?
Hazırlık yaptılar mı?
Şimdi ikisi de çalıştı da bu ondan o kadar ümitli değilim diye Kerim eşek gibi çalışıyor.
Peki Kerim'e birkaç soru soralım o zaman. Çalıştın mı Kerim?
Ee,
Kerim. Söyle bakalım eğer çalıştıysan.
çok zor sormayın ama.
Mayoz bölünme geçirmekte olan bir hücrenin...
Ne bölünme?
Daha sorunun başına gittin ya. Mayoz, mayoz.
Evet.
Mayoz bölünme geçirmekte olan bir hücre...
Niye bölüyorsun mayozu?
Tamam sen karışma. Çalışanlara soruyor. Sen girmeyecek misin sınava?
Ben girmem, ben aileye bakıyorum.
Mayoz bölünme geçirmekte olan bir hücrenin profaz bir safhasında homolog kromozom sayısı N ise kromatit sayısı hangisidir?
Ha. Şimdi her bir e, anlamasam niye cevap vereyim şimdi?
Sen anladın mı?
Ki hem bir homo...
Yanındakine soruyorum, yanındakine.
Bana mı diyorsun?
Evet.
Benim babam hom...
Profaz bir safhasında homolog kromozom sayısı N ise kromatit sayısı hangisidir?
Ben çözüyorum, sen oyala.
O benim babamın arkadaşı vardı, homolog.
O başka bir şey, o babanın arkadaşı.
E ne ayak o?
<laughs> Tamam, ne diyor?
Gel cevabını ver.
Kerim. Kerim. Kerim, evet cevap.
Orhan Bey çözüyorum. Çözdüm. Her bir homolog kromozomunda dört tane kromatik olduğuna göre kromatik sayısı dört nedir?
Vallahi doğru ya. Bravo Kerim. Kerim, ikinci sorun geliyor.
İki tane bilirsem giriyor muyum?
Evet. Girersin ama sorunun üzerine soruyla didişmeyin diyor bak uzmanlar. Soruyu bilemiyorsan geç. Yani yapamayacaksan bana geç de. Bir hidrojen atomu N eşittir dört enerji düzeyine kadar uyarıldığında, sen de dinle, temel hale gelinceye kadar atomdan en fazla kaç tane farklı foton yayılır?
Tamam. Şimdi atomdan ee, o soruyla ilgili kaç tane olabilir? Mesela dört farklı enerji atom yapılabilir.
Ne yapılabilir?
Dört tane fazla atom enerjisi yayılabilir diyorum.
Hayır, üç, bendeki cevap üç. Yanlış.
Ay Allah'ım ya.
Peki bir Alman, bir İngiliz, bir Fransız aynı anda bir havuzun iki yanından muslukları açarlarsa otobüsler kaç saatte Mersin'e varır?
Tamam tamam, o yok. Tamam.
Kolaysa bunu cevaplayın.
on iki saat.
Kerim, üçüncü sorun geliyor.
Buyurun.
Sinüs iki A e, bölü bir tire kosinüs iki A ifadesinin sadeleştirilmiş biçimi nedir?
Sinüs diyor, sinüsler. Evet, evet.
Cevap?
Kotadır.
Ne?
Kota.
Kota nedir?
Kota janta.
Lan bunu da bildi be.
Ya kota ne biliyor musun? Mesela kota koyuyor ülke ona.
Tamam, o değil, o değil. Evet, devam.
Pota koyuyor, ne koy?
Kerim tamam. Sonra kota koyarız. Şimdi burada beşe tam şunu soruyor. beşe tam olarak bölünemeyen pozitif tam sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanırsa bu sıralamadaki yüzüncü sayı ne olur?
Ee, ben bunu ezberledim. yüz yirmi dört. Nereden? Bizim yüz yirmi dört araba var. Murat yüz yirmi dört. Oradan ben bağdaştırma yaptım.
Beşinci sorun geliyor. Sinüs üç x eşittir kosinüs iki x denkleminin en küçük kökü kaç derecedir?
Ben onun köküne on sekiz derece.
on sekiz derece. Doğru cevap, alkışlıyoruz Kerim'e.
Bana böyle parmak yapma bana.
Okan Bey, şimdi üniversitenin haracını toplayabiliyor muyuz yani?
Sen benim parmağıma laf mi ettin?
Tamam kesin kesin tamam.
Bu çocuklar üniversite. Geç!